Herkese merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Kosova'dan ve Üsküp'ten topladığımız abur cuburları deneyeceğiz.
Yani içeceklerimiz, yiyeceklerimiz, cipslerimiz, krakerlerimiz, yani görmediğimiz tatları deneyeceğiz. Ya belki de daha önceden tatmışızdır. Ama işte paketi, ambalajı farklı olduğu için yiyip yorumlayacağız. Hangisinden başlayalım?
Buna.
Ondan mı? Aç bakalım. Neymiş?
Yaban mersinli biraz kruvasan gibi bir şey benziyor.
Böyle bir şey. Aç bakalım.
Yağlı birazcık.
Yağlı mı? Isır bakalım.
Bakalım fışkıracak mı? Görseldeki gibi fışkırmadı.
Güzel bence. Ama çok yumuşak.
Yumuşak. Bir de buradaki gibi değil.
Hı hı. Allah.
Çöp poşeti.
Nereye vereyim? Bunu şuraya koyalım. Şimdi ben seçeyim bir tane. Bu neymiş? Kolacı.
Donut gibi.
Çikolatalı donut gibi. Bakalım. Kolacı yazıyorsun. <laughs> Ben dedim kolalı mı diye şey yaptım. Ama hepsini yemek zorunda değilsin.
Ha, yok be.
<laughs> Ha, iki tane varmış bunda da. Bir tanesini yiyelim. Tadına bakalım. Hepsini şey yapma. O erimiş mi? Ha, bunu yana koy.
Nasıl? Kek gibi bir şey.
Çikolatalı kek işte. Bir esprisi yok yani. Ne? Aç bakalım.
Bir tane içecek açalım. Ağzım kurudu. Neli kolaydı o?
Kirazlı kola. Bu şekilde normal kola gibi ama.
Sinek.
Bakalım bakalım.
Gaz, gaz çıkmadı.
Çıktı, ben aldım. Ah, çıkma açılmıyor.
Tam dursun.
Normal kola.
Normal kola. Yani.
Normal kola ki bu.
<coughs> Bizi mi kandırdılar? Ya da biz mi yanlış anladık ya?
Çeri diyor işte.
Ama rengi de farklı normal kolaya göre.
Ya bir tık gazsız.
Çok çok ince geliyor tadı. Bak, İlk bir yudum al sadece, dikme.
Evet işte.
E işte çok az geliyor.
Ama gazsız mesela.
Ama çikolatadan dolayı bastırmış olabilir.
Gazsız ama.
Hı hı. Bunu da kenara alalım.
Bu ne? Blok. Blok çikolata. <laughs>
Valla görüntüye baktık mı çok kalitesiz bir <laughs> çikolataya benziyor ama şekline aldandık biraz.
Bunu nereden almıştık? Ha şey, Türkiye'de BİM ama burada Kipper diye geçen marketten aldık.
Ben bilmiyorum, her yerden bir şey aldık. Hı hı. Allah. Yani bin malı olabilir. Buradan kıralım. Bitti.
Dolaba koyduk ya, belki de yumuşak yenmesi gerekiyordu.
Oğlum çikolata niye yumuşak yani? Ah, bir parça sana, bir parça bana.
Güzel. Fındıklı gibi.
Böyle kalitesiz bayram çikolatası tadı var. <laughs> Bayatlamış gibi aynen.
Bayatlamış gibi.
Hangisi?
Şimdi
Cips açalım bir tane.
Cips. Hot dog diyor.
Hot dog'lı.
Sosis tadı mı alıyor yani?
Bakalım. Uh. <coughs> Tam tıkadım.
Ayak kokuyor. Barbekü sos gibi.
Büftekli vardı ya eskiden. Hala var da. Cips, büftekli cips. Onun gibi tadı var. Yani.
Yenir ama
Yani çok bir esprisi yok gibi. Bu ne? Ka ne? Kasato. Hindistan cevizli çikolata. Öyle.
çikolata mı gofret mi bilmiyorum.
Gofret bakalım. Hemen sorularınıza cevap verelim. Neymiş?
Cips yenir ama.
Ha, kaliteli bir şeye benziyor, tut. <laughs> Paketi.
Niye pakette olunca kaliteli mi oluyor?
Ne bileyim, kurumasın diye. Al bakalım.
Bir dakika.
Hemen alayım bir tane.
Bar gibi bir şey mi?
Hı.
Bir şey ezmesi gibi bu ya.
Mm-mm.
No. Hı.
Ya işte Hindistan ceviziyle kakaoyu karıştırmışlar.
Ama ne çikolata ne gofret işte.
Bar gibi bir şey. Bar işte.
Hı hı. Ama güzel de adamı kesiyor.
Güzel.
Şu paketine aldandığımız cips.
Bayağı kaliteli ama.
<laughs> Kaliteli bir paketi var bu şekilde. Açalım bakalım. Oh, onun paket açılmıyor lan. Ketçap tadı geliyor. Domates ne demiş?
Bu güzel olabilir.
Domates diyor da burada da bir şey var. Made in Danimarka diyor.
Güzel.
Bayağı yine el yapımı gibi. Çok sert ama. Bunu beğendim ben.
Balzamik, sirke ve domatesliymiş.
Hmm. Ama bildiğin evde yapılmış gibi.
Açılır biraz.
Patatesi hissediyorsun yani. Bakalım bu neymiş? Ballı tuzlu kraker. Böyle bir şey. Açalım. <clears throat> Ah. Hemen bir sana, bir bana.
Düzgün aç, sonra bayatlayacak.
Ben yerim bunların hepsini. <laughs>
Ama bu da çok güzel.
Bunun yanında çay olacak.
Kepekli galiba bu.
Hı hı. Güzel ama.
Aynen. Bayağı güzel.
Koy. Böyle karışık bir <clears throat> içecek var. İçinde her şey var yani. Resimde gördüğümüz.
Ne var her şey?
İncir, böğürtlen, yaban mersini, elma.
Yaban mersini, ahududu. İncir mi?
İncir değil mi şu?
Yaban <laughs> mersini.
Yaban mersini. Ne bileyim, <laughs> incir gibi duruyor. Bakalım. Allah. Oğlum niye sonunda tıkanıyorsun?
Tamam, bırak öyle. Bu güzeldir bence.
Yani karışık olduğu için herhangi bir tat gelmiyor.
Güzel.
Ama soğuk soğuk iyi gidiyor.
Biraz ekşimsi.
Aha. <clears throat> En merak ettiğimiz bu. <laughs>
Ki e, Üsküp'ün yani Makedonya'nın kiki şekerleri meşhurmuş. Bir tane çilekli vardı ama bunun üstüne bir şey yazmıyor.
Bakalım. Bir, bunda bir şey yazmıyor ama bakalım içinde ne çıkacak. Ha, karışık çıktı.
Mandalina bir şey yazıyordu ama.
Şey gibi ya işte normal çikolata. Ha şey ne çikolatası? Şekerleme. Çileklisi de var. Böğürtlenlisi. Limonlusu. Ben limonlusunu deneyeceğim. Ha. Ne, niye bu kadar meşhurmuş onu anlamadım. Bildiğimiz şey değil mi? Tofita. Bildiğin tofita işte.
Ben daha güzel çilekli.
Hı hı.
Neydi bu? Salatalık soslu.
Tazatzik.
Ha, tzatziki salatalık.
Tazaziki. <laughs> Tazaziki soslu cipsmiş.
Okey.
Ama aynı markadan bir sürü cips varmış. <laughs>
Çünkü bu marka meşhur.
Hmm. Bakalım buna.
Peynirlisi de vardı bunun.
Oğlum bildiğin sosun kokusu geldi.
Ne kokusu?
Sosun. Güzel. Evet. Fırındaya çok benziyor. Ben beğenmedim herhalde.
İlk başta yediğinde sanki balık gibi.
Yok. Ha, bunu içtik. Koy oraya. Sırada şuna bakalım. Bu ortada duruyor.
Balık gibi tat geldi bana.
Bilmiyorum. Bu neymiş? Stark Napolo Pakente diyor. Gofret galiba değil mi?
Evet.
Vanilyalı, vanilyalı kakaolu gofret.
Bu da meşhur. Napolitanken'in bir de neyindi?
Stark mı?
Unuttum.
Ne? Açalım bakalım. Oğlum paketin yarısı boş.
Kaçak. Kaymış kaymış.
Hı. İki tane çökmüşler. Tabii bunlar ters dönmüş.
Ama güzel kokuyor.
De, yo ters dönmüş. Bir bakalım. Ama güzel şekil falan güzel. Yani üstüne çikolata sosu var. Arada da vanilya var. Gofret.
Güzel. Değişik.
Yani İdare eder.
Bu neymiş? Kajmaka soslu tavuk su. Ne diyorlar?
Kajmaka süt kaymağı ve e, köz biber mi, kırmızı biber mi, öyle bir şey diyordu.
Bakalım.
Ya kaymakmış.
Hepsinden dom- ketçap, domates hatta kokusu geliyor.
Biraz düzgün açar mısın?
Ah. Bunları nasıl açayım? Güzel güzel içiyorum.
Hepsini yiyeceğiz bayatlamasın diye. Kaymak işte, ne bekliyorsun ki?
Bir daha yemem ha. <laughs>
Güzel.
Farklı bir tadı var ama bir daha alıp yemem. Bu neymiş? Frondi. Yani böyle gofret de diyemem de arasında çikolata olan bir dolgulu bir şey de ben de anlayamadım.
Ya bizim Türkiye'deki Kit Kat şey, şeyler gibi.
Hı hı. <clears throat> Bakalım. Hmm. Oo, torbanın içinden torba çıktı. Ah.
Bu bayağı büyük herhalde.
Bayağı Allah. Buralar hep battı.
Ben mi açsaydım acaba paketleri?
<laughs> Artık çok geç. Ha.
Güzele benziyor.
Böyle bir şey arkadaşlar.
Upuzun.
Upuzun çubuk. Yani şekil olarak aldı beni. Hı hı.
Gofret.
Dolgulu gofret. Ama çikolatası çok kaliteli değil mi? Yoksa fındık mı yoğun?
Fındık yiyorum. Ama bunu daha bisküvi tarzı isterdim.
İçindeki beni şey yapmadı. Bunun başka şeyler var mıydı?
Hı hı.
Hmm. Bunları denemek lazım da.
Vanilyalı, karamelli falan.
Fındıklı yok. Ben beğenmedim.
Güzel.
Ben beğenmedim. Hı, içeceğimiz var bir tane. Ne oluyordu bu?
Üzümlü.
Üzümlü mü?
Hı hı.
Ne Siyah üzümlü bir içecek.
Siyah üzümlü.
Yani deneyelim bakalım. Siyah üzümlü nasıl olabilir? <laughs>
Kokusu geldi buraya.
O kadar çok şey yedik ki tadını <laughs> alamıyorum. Bir daha içeyim.
Ya siyah üzümden çok kimyasal gibi.
<clears throat> Anlamadım ki <laughs> ne, ne tadı olduğunu. Bilmiyorum.
Tadı gelmiyor zaten, tadı yok.
Tadı yok yani. Normal içiyorsun da ne olduğu belli değil. Big Pack diyor. Klasik.
Bu da klasik cips işte.
Yani klasik cips. En iyileri klasiktir zaten. Allah. Bilmiyorum, Lay's gibi bir şey gibi. Bakalım. Yani Lay's. Biraz tuzu, tuzu farklı. Artık kapanışı bununla yapalım. Neymiş bu? Fıstık ezmeli.
Çubuk kraker.
Fıstık ezmeli çubuk kraker.
Burasına ait.
Bakalım.
Bu da bayağı sevilen şey.
Bakalım biz seveceğiz mi? Önemli olan o. Al bakalım. Hmm. Fıstık ezmesi tadı geliyor en azından. Bu fıstık ezmeli dolgusu, dolgulu mu?
Hı hı.
Hmm.
İçinde var işte.
Güzel. Bunun tadı alınıyor. Son olarak da ne, küp halinde gofret herhalde. Çikolatalı ve beyaz çikolatalı. Sütlü. Böyle. Açalım bunu da.
Sen hiç paket açamıyorsun.
Öğreneceğiz. Ah. Allah. Beyaz çikolatası. Hoşuma gitmedi benim. Çok krema gibi geliyor tadı.
Bence genel olarak çikolataları güzel değil.
Yani çikolataları pek hoşuma gitmedi ama şu cipsi ver.
Bu çok iyi.
Aynen. Aralarında en sevdiğim bu cips oldu. Yani bildiğiniz kaliteli bir şey yiyorsunuz yani. Böyle başka şey koyalım. Önden al bunu. Yani ürünler bu şekildeydi arkadaşlar. Benim en beğendiğim bu cips oldu. Senin?
O güzel.
Başka var mı beğendiğin?
Benim bu favori ürünü.
<laughs> Ne o? Ballı mı?
Komşumuz getiriyordu.
He, fıstık ezmeli.
Ballı da güzeldi bu arada.
Hı hı. Ya ballıda pek tat yok da fıstık ezmeli de güzeldi. Ama ben bu cipsi beğendim baya.
İçecek olarak da yok.
Yok, içecekler normal yani. Ya öyle beni çeken bir şey olmadı.
Mesela <laughs> ayranını da hiç sevmedim ben.
Ya doğru, ayranını içtik yani sulandırılmış yoğurt gibi.
Bir tane daha ürünümüz var. Onu da getir.
Ne var? Nerede?
Mineralli soda mıydı?
<clears throat> Yo, o ürün değil de.
Ürün.
Dur bakayım.
Markete su almak için girmiştik. Su bölümünde vardı.
Yani su olarak satın aldık da sodaymış.
Yani böyleyken hiçbir şey yok. Açtığınızda sodaya dönüşüyor.
<laughs>
Ve bildiğin soda.
Ne? Soda ama böyle sizi kesen sodalardan değil. Hepsini tekte bitirirsiniz yani.
Mineralli su gibi.
Hı hı. Mineralli su bildiğiniz. Yani videomuz bu şekildeydi arkadaşlar. Yani benim favorim cips oldu. Yorumlarda siz de hangisini beğendiniz, hangisini daha önce tattıysanız yorumlarınızı bekleriz. Yani burada daha farklı neler yiyebilirdik, neleri tatmamızı isterseniz yorumlarda buluşalım. Arkadaşlar videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı bekliyoruz.